Vatandaş bir değişim istiyor. Peki değişim nedir? Değişim partide il başkanları, ilçe yöneticileri, belediye başkanları, milletvekillerini mi değiştirmek istiyor? Vatandaş burayı belirtmiyor. Şimdi hani ben AK Parti cephesinden bakıyorum, bir de vatandaş cephesinden bakacağım.
Hı hı hı.
AK Parti penceresinden bakıldığı zaman vatandaş bir değişim istiyor. AK Parti'nin kârı, avantajı şurada. Arazinin sesine kulak veren bir genel başkan var. Recep Tayyip Erdoğan var. Yani öyle birilerinin dolmuşuna gelecek, birilerinin sözüyle hareket edecek bir siyasetçi değil Recep Tayyip Erdoğan. Sokağı dinleyen, sokağa kulak veren bir adam. Ve AK Parti penceresinden bakıldığı zaman vatandaş bir değişim istiyor. Peki değişim ne olacak? Değişim, genel başkan yardımcılarını değişebiliyor musun abi? Değişemiyorsun.
Niye?
Değişilmiyor. İl başkanların da değişmiyorlar. İlçe yönetimlerin de değişmiyorlar. Şimdi hani biz bunları değiştirmeyeceğiz diyor AK Parti, örnek olarak söylüyor. O zaman abi bu vatandaşın değişim isteğinde tavrınızı ve dilinizi değiştireceksiniz. İletişim dilinizi.
Var mı bir bozukluk?
Şimdi evet, iletişim dilinde ve tavır dilinde ciddi anlamda bir sıkıntı var.
Ne var abi? Bir biliyor mu?
Ne var biliyor musun abi? Bir tane yaşlı amcaya dedim ki, amca dedim, bu partinin dedim durumu nedir? Dedi bana ki oğlum dedi, iki bin iki yılı AK Parti dedi birinci katta oturuyordu dedi. Sokakta birisi bir şey söylediği zaman AK Parti bunu duyuyordu diyor, hemen hamle yapıyordu.
Evet.
Yıl oldu diyor iki bin yedi iki bin sekiz diyor, AK Parti taşındı beşinci kata. Sokaktaki sese diyor ki ha ne? Ha tamam. İki gün sonra müdahale ediyor. İşte çöpü alınacak, efendime söyleyeyim altyapıda problemi var, işte evladının işe girmesi lazım, işte filan komşunun bir yardıma ihtiyacı var gibi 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 konular. Sosyal konulardan bahsediyorum. Yani bir vatandaşın partisinden ve parti yetkililerinden isteyebilecek şeylerden bahsediyorum. Yıl oldu dedi iki bin on bir iki bin on iki AK Parti taşındı yedinci kata. Alttan vatandaş bağırıyor. Yahu biraz daha bağır. Duymuyoruz. Ha. Bu sefer bir hafta sonra yapılıyor. Çünkü zor duyuyor onu. Yıl oldu iki bin on dört, AK Parti taşındı on beşinci kata. Vatandaş söylüyor. Vatandaşa diyor ki duymuyoruz seni. Ha, vatandaş çöp diyor. O diyor ney? Öp mü? Ha, suyun mu lazım? <laughs> Duymuyor çünkü.
Hayır, öp ne alaka?
Bir saniye.
<laughs>
Çöp öp o anlamda söylüyorum. <laughs> Yıl oldu iki bin on dokuz, AK Parti taşındı otuzuncu kata. otuzuncu kattan bir bakıyor ki o da orada sinek mi vızıldıyor, biri mi vızıldıyor? Hiçbir şey yok. Şimdi otuzuncu katta kim var? Cumhurbaşkanı var, genel başkan var. Genel başkan devamlı selamlıyor.
Evet.
O birinci katla otuzuncu katın arasında olan adamlar var ya, o sesi duyup da bir üst kata söyleyecek olan adamlar. Abi şimdi bunu söyleyip de yaran durduk yere burayı sıkıntıya sokmayalım ya, boş ver. Biz şimdi boş ver şimdi vatandaşı, biz bir üst kata nasıl çıkabiliriz? Nasıl mesela müdürsek genel müdür oluruz, genel müdürsek bilmem ne oluruz, yönetim kurulu var. Onun derdine düştüğünden otuzuncu kattaki Cumhurbaşkanına, yani genel başkana artık sokaktan gelen ses ulaşmıyor. Şimdi geçen süreci amca bana bir apartman teşbihi üzerinden aynen Diyor ki bak bizim diyor otuzuncu kattaki var ya diyor yine diyor vatandaşı selamlıyor, vatandaşı duymaya çalışıyor.
Müthiş bir, bak bir şey söyleyeceğim. Müthiş, müthiş bir şey.
Ama o otuz kat aradakiler artık ona daha hiçbir şeyi alttan diyor efendim diyor herkes mutlu. Hiçbir problem yok. Yahu var bir problem de bir problem var. Böyle bir teşbih var. otuzuncu kattaki adam Cumhurbaşkanımız ne zaman ki sokağa iniyor herkesi dinliyor.
Cumhurbaşkanı.
Taksi durağına gidiyor dinliyor. Limana gidiyor dinliyor. Kıraathaneye gidiyor dinliyor. Parkta insanlarla oturuyor dinliyor. Çünkü aynen pandemiden dolayı hem pandemiden.
Ama şimdi dinleyemiyor. Pandemiden ötürü
Şimdi bu otuz katın mekanizmasını çalıştırmak için Cumhurbaşkanımız gece gündüz çalışıyor. Değişimden de ondan bahsediyor. Bundan üç dört yıl önce mental yorgunluğu diye bir şey söyledi mi abi?
söyledi.
Herkesin umudu neydi? Partide değişiklik olacak. Oldu mu abi? Olmadı abi.
Evet. Üç, üç tane belediye başkanı, üç tane il başkanı.
Hani eğri oturalım doğru konuşalım. Neden biliyor musunuz? Aynen. Neden oluyor? Bunun sebebi şu abi. Bizim bölge koordinatörleri, partinin bölge koordinatörleri veyahut da da müfettişleri eski tabirle artık vatandaştan gelen notları Cumhurbaşkanı'na iletmiyor. Kendi istekleri doğrultusundaki isimleri aktarıyorlar. Çünkü şu anda vatandaşın beğendiği, vatandaşın temas ettiği, vatandaşın kendisini muhatap aldığı için sevdiği adamlar değil, bölgenin, ilin milletvekilini en güzel dinleyen, en güzel düğme ilikleyen adamları getirip il ilçelerde yönetici yaptılar. Vatandaşla aralarında hiçbir diyalog yok ama milletvekiliyle, koordinatörlerle, bilmem genel başkan yardımcılarıyla, işte bilmem, şimdi bak sistem değişti. Önceden bakan bakanlar, bakan yardımcıları da vardı. Sistem burada olduğu için burada mekanizmada bir tıkanma var. Cumhurbaşkanı da ısrarla o mekanizmayı kırmaya çalışıyor. Israrla.
Peki kırmaya çalıştığı o mekanizma, sen şimdi az önce bir örnek verdin. Genel başkan yardımcısı var, değiştirilemiyor. İl başkanı var, değiştirilemiyor. İlçe başkanı var, değiştirilemiyor. Şimdi bir değişimden bahsediliyor.
Şu anda herhangi bir il başkanını görevden al abi.
Nasıl?
Nereye gidecek?
Nereye?
Sabit bir şekilde seninle beraber o tabi reis ya ne demek Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Genel Başkanım sen beni görevden alıyorsan ben de kenarda beklerim mi diyecek.
Gitsin abi. Başarısızsa istediği yere gitsin. Selim Tümürcü gitti. Nereye gitti? Nereye gitti Selim Tümürcü?
Siyaset, siyaset rakam işidir.
Hayır, ben öyle düşünmüyorum.
Siyaset rakam işidir.
Başarısız olan kim varsa kulağından tutacaksın, atacaksın kardeşim.
Siyaset rakam işidir. Dava, dava birey işidir.
Ya ben bak
Dava sayıya bakmaz. iki bin on dokuz seçimlerini kaybeden adamı sen bir hafta sonra bir yere bakan yardımcısı yaparsan bu iş olmaz. Seçim kaybeden adam siyasette kazanan adamı alkışlarlar. Kaybeden adama da de, de get kenara derler değil mi? Siyaset budur. Sıkıntı burada abi. Herkesin her yerde bir ilişkileri var, bir, bir şeyleri var. Vatandaş bundan rahatsız. Bunu dile getiren kim varsa da hain ilan ediliyor. Sıkıntı burada. Bir tane fıkra anlatayım abi. Eskiden anlatırdım bunu ben. bin dokuz kırklı kırk beşli o işte tek partiden sonra Menderes dönemi geldi. İşte bir seçim süreci var. Trabzon'da o zamanki Halk Partisi'nin milletvekili işte seçim gezisine çıkmış. Seçim gezisindeyken bir kahvehaneye gidiyor. Kahvehanede işte ey hemşerilerim, işte önümüzdeki aylarda seçim var. Ben sizden yeniden bir ruhsat istiyorum ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde buranın derdini, bu bölgenin sıkıntılarını halletmek için beni, bana oy verip meclise beni göndermenizi istiyorum diyor. Arkadan bir adam el kaldırıyor. Diyor ki sayın vekilim. Şimdi adam normal mevcut milletvekili. Sayın vekilim diyor, biz önümüzdeki seçimde karar verdik. Okuma yazma bilen bir adamı seçeceğiz. Milletvekili dedi tamam. <laughs> Ben üniversite mezunuyum. Okuma yazma biliyorum ben. Beni seçersin. Vatandaş dedi ona ki madem ki dedi okuma yazma biliyordun da bizim dedi beş senedir sana yazdığımız notlardan niye hiçbir tanesini okumadın?
<laughs> Çok güzel ya.
Biz vatandaştan gelen yazıyı okuma yazma bilen, onu okuyabilen adamı seçeceğiz diye. Vatandaş AK Parti'ye ve yetkililerine bunu söylüyor. AK Partili yetkili diyor ki şunu yaptık, bunu getirdik sana, onu verdik sana. Vatandaş da diyor ki onu verdin bana, ben de sana yirmi sene iktidar verdim. Allah rızası için yapmadın ki onu. Ben sana zaten, hani bazıları diyor ya Karadeniz'de doğalgaz bulundu, onu e, işte oy versinler diye yapıyor. Lan manyak, ben o adama oy verdim Karadeniz'de gazı bulsun diye.
Tabii.
Yani şimdi ters bakış açısı da bu. Şimdi vatandaş diyor ki ben sağır olmayan adamları istiyorum il başkanı olarak, ilçe başkanı olarak veya partide, yetkililerde, neyse adı artık, genel merkezde.
Genel merkez.
E adam şimdi il başkanı kalkacak diyecek ki iyi tamam da benim kulaklarımda problem yok. Ha, madem kulaklarında problem yoktu vatandaşın sesini niye duymadın? Vatandaşın sesini duyacaksın, sesini.